Ama öyle olması lazım zaten.
Gerçekten takdir Teşekkür ederiz.
Olması gereken o.
Sivas'tan buraya geldi biz. Ferhat diye bir arkadaşım var. Onları Sultanahmet Meydanı'nda gezdirdik Sivas taraftarları. Facebook'ta resimlerimiz var.
Takımı gezdirdiniz.
Yok. Takım nerede?
Seyirciler,
Arkadaş grubu, arkadaş grubu.
Arkadaşlarına.
Arkadaş gruplarını.
Anladım.
Olimpiyada maç vardı ya. Ama çok önemli değil bu kupa ya. Sivas alsın ya.
biz Güngören Trabzonlar Derneği'ni kurduk.
Şimdi ilk olacağı için bizim için önemli tabii ki.
Ya.
Yani şimdi sahip birileri bir şeye sahipse onun için çok önemi yok da sahip olmayan için önemli bir şey.
Şimdi
Bugün Sivaslar Derneği'nin misafiri olmaktan onur şeref duyduk. Bizleri misafir eden başta Vedat Kılıç Başkanımız ve yönetimine çok teşekkür ediyorum. Bugün burada Trabzon derneklerimiz de var. Hafta sonu muhakkak yayınlandığı zaman siz de takip edeceksiniz. Sivasspor ve Trabzonspor'un kupa maçı var. Biz de kazanan kim olursa olsun ama muhakkak kazanan kardeşlik olsun diyoruz. Buradan bütün ülkemize kardeşlik, birlik, beraberlik mesajı vermek istiyorum.
Eyvallah.
Bu vesileyle de teşekkür ediyorum.
Evet, bugün Güngören'de, Güngören Sivaslılar Derneği'mizde Güngören Trabzonlular Derneği'ni ağırlıyoruz. Eksik olmasınlar, misafirlerimiz geldiler. Bunun güzel bir tarafı da şu, önümüzdeki cumartesi günü yapacak olduğumuz Süper Kupa'daki Sivasspor ve Trabzonspor maçı öncesi güzel bir dostluk ve kardeşlik fotoğrafı vermekte amacımız. Ülkemizdeki her kulüpte olduğu gibi Trabzon'la da biz Sivaslılar olarak bir ve beraberiz. Ayrımız gayrımız yok. İnanıyoruz ki güzel bir maç olacak. Kazanan yine biz olacağız. Fark etmeyecek. Sivas'ta kazansa, Trabzon'da kazansa biz kazanmış olacağız. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sevgili komşularım.